Bilmiyoruz. Öldükten sonra hatırlıyoruz. Ay ne iyiydi, keşke gitmeseydi falan diyoruz. Maalesef öyle. Yani e, ve Ani Hanım'ın da dediği gibi artık savaşmayalım, sevişelim diyorum. E, saygı duyalım, birbirimizi sevelim. Çünkü hakikaten vahşet, dehşet kol geziyor. Yani bunu özellikle her programda üstüne basa basa ben barış istiyorum. Ben mutlu olmak istiyorum. Hakkım mı? Hakkım.
Evet, evet.
İstiyorum ve olalım.
Herkesin hakkı. Aha.
Dünyada da ülkemizde de inşallah.
İnşallah. Çok çok teşekkür ederim Anta Toros, Ani İpekkaya.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Bize bu fırsatı verdiniz. İçimizdekini döktük. <laughs>
Ben teşekkür ederim.
Ne güzel. Bak yine bana da. <laughs>
Ay çok
Ay.
Sevgili izleyiciler, <laughs> ayrılmayın bizden.
tatlısın.
Güzel güzel şarkıları lütfen kaçırmayın.
Madem ki istiyorsun, öyleyse durma git. Beni düşünme, rahat ol, yalnız kalabilirim. Sen de bilirsin hiçbir acı sonsuza dek sürmez. Hatta her an yeniden sevebilirim. Olmazdı ben de biliyorum, haklısın, haydi git. Korkma, seninle gerçekten dost.